Arkadaşlar merhabalar. Ben Erdoğan. Marmara Üniversitesi İşletme 2. sınıf öğrencisiyim. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir şekilde size YKS serüvenimi, üniversite okurken tekrar YKS'ye hazırlanmak hakkında, mezuna kalmak hakkında bugün bir video çekmek istedim. Gayet heyecanlıyım ama inşallah bu videodan birilerinin faydalı şeyler çıkarıp bunu hayata geçireceğine inanıyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Çok şey yaşadım. Düşük OBP, kötü geçen bir lise hayatı, üniversiteye gidip tekrar üniversiteye hazırlanma süreci. Bugün buradayım. Şimdi tercihler de açıklandı. Bazıları yazdı ama gelen yerlerden memnun değil. Tekrar üniversitede hazırlanmayı düşünüyor. Bazıları bir yere yerleşemedi. Bazıları mezuna kalsam mı kalmasam mı diye düşünüyor. Yani hazırlansam iyi yerlere gelebilir miyim diye düşünüyor. Bunlar hakkında güzel bir video çekme kararı aldım. Ben ilk sene 335 bine girdim. Lise hayatım çok kötü geçmişti. 9. sınıf berbat. <laughs> OBP'm 69'du. Derslere katılmaya çalışıyordum ama hiçbir şey bilmiyordum. İşte sözlerle falan 69-70 ortalamam vardı. Sonrasında 10. sınıfta yine aynı şekilde <laughs> 70 ortalamam vardı. 11. sınıfta biraz daha eşit bölümlerimizi seçtik. Ben eşit ağırlık bölümüne karar verdim. Eşit ağırlık seçtim. Sınıfımdaki başarılı öğrencilerden biraz daha ilham alarak ders çalışmaya başladım ama ders çalışmak ne bilmiyordum. Yavaş yavaş öğrendim. Yani not çıkarıyordum mesela sayfalarca. Arkadaşlarım ufak şeyler çıkarıyordu. Onların dediği çıkıyordu. Ben sayfalarca çıkarıyordum. Boşa zaman kaybediyordum. Zamanla nasıl çalışılır, nasıl buralara gelinir tek başıma öğrendim. YouTube bu yolda bana çok eşlik etti. Dershaneye gitmeden 54 bine girdim. Dershaneye gitmeden olur mu? Olur. Neden olmasın? İşte ben yaptım. Benim gibi benden daha iyi yapan arkadaşlar da var. Ben ilk sene hiçbir şey bilmiyordum. 12. sınıfa geldik. 12. sınıfta logaritma sınavımız vardı. Matematik ilk sınav. Logaritmada köklü ifadelerle ilgili ifadeler geçtiği zaman yakın bir arkadaşım bana köklü ifadeleri anlatmaya çalıştığında ben anlayamıyordum. Yani köklü ifadeleri bilmiyordum. Bak 12. sınıfa gelmişsin, sınav öğrencisisin. Ama ben bilmiyordum yani köklü ifadeleri. Yok diyordum, ben köklü ifadeler bilmiyorum. Ondan sonra yani ne kadar vahim bir durumdayım görün yani.
Sonrasında 12. sınıfta çalıştım ama nasıl olduğunu bilmeden çalıştım. O ara bizim pandemi patladı. Zaten pandemideydik. Destek almadan kendi elimden gelen şekilde, zaten şeyim yok, bir temelim yok. Kendi kendime YouTube'dan halletmeye çalıştım. Hani kötü bir sıralama yaptım. 335 bine girdim. Ama yine de kendim yapabileceğime inandım. Dedim ki ben yaparım. Dershaneye ihtiyacım yok. YouTube çok derya deniz bir yer. YouTube'dan ben hallederim. Hocalara güvendim. Başladım. İkinci sınıf, yani ikinci seneme girdim. Mezuna kalma kararı verdim. Dedim ki ben daha iyi bir yer istiyorum. 10. sınıftan beri Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi işletme istiyordum. Yani 10. sınıfta kararımı vermiştim aslında. Başka bir yerde de okumak istemedim açıkçası. O yüzden kararım netti ve mezuna kaldım. Hazırlanmaya başladım. Sonrasında ben hazırlanırken her şey yolunda gidiyordu. Netlerim artmaya başladı. Çalışmamın meyvelerini toplamaya başladım denemelerde. Tam o sırada ben <laughs> ayağımdan ameliyat olma durumum oldu. Ocak ayında bir ameliyat geçirdim. Ocak ayında, evet. Sonrasında ben bu kararı verirken de ayağım çok kötüydü. Dedim ki hani ne olursa olsun olayım ben bu ameliyatı artık. Hakkımda hayırlısı. Çünkü sağlık her şeyden önemli. Ve ben bu kadar da beni kötü duruma düşüreceğini bilmiyordum açıkçası ameliyatın. Her şey yolunda gidiyordu. Edebiyatım, matematiğim, netlerim artıyordu, tarihim. Zaten severek çalışıyordum tarihi, edebiyatı. Sonrasında ameliyat olduktan sonra 2 ay, 2,5 ay kadar bir yatma sürecim oldu. Yani ben sanıyordum ki bir hafta yatarım. Bir hafta sonra dışarı çıkamasam da ders çalışabilirim. Yok, öyle olmuyormuş. <laughs> Yani bunu da bir deneyimlemiş oldum. Sonrasında ben 2,5 ay kadar yattım ama bir yandan yatarken şey diyorum, yani olmayacak, işte stres içerisindeyim. Çünkü o sene, yani geçen sene hakkını vererek çalıştığımı düşünüyordum o güne kadar. Yeri geldi hiç çalışmadım bir gün. Yeri geldi 6 saat çalıştım, yeri geldi 5 saat çalıştım. Ama genele baktığımız zaman yılın genelinde ben çalışıp Marmara Üniversitesi'ni o zaman bile hak ettiğimi düşünüyordum. Netlerimde de artış gözlemlediğim için. Sonrasında ben ameliyat olduktan sonra zaten Nisan, Mayıs gibi falan kendime geldim neredeyse. Yürümeye yeni yeni başladım. Tekrardan denemelere girdim. Sınava girdim. Sınavda sonuç 133 bine girdim. Yani hiç memnun olmadım açıkçası. Hani yine Marmara İşletme geldi. Ama dedim ki ben 133 bine yok yani <laughs> benim hedefim buralar değildi. Hani 50 bine, 60 bine girerim. Yani o kafadaydım. Çevremdeki insanlara söylüyordum. Ama şimdi komik duruyor yani. Hani 133 bine girmişsin. OBP 79'du benim OBP'm. OBP ile beraber 145 bine atmış.
İnsanlara diyorsun ki ben 50 bine girerdim. Komik duruyor. Çünkü niye? Arada 80-90 bin kişi var. Diyorsun ki ameliyat olmasam ben bunu başarırdım. Yok yani, inanmıyor adam. Diyor ki ya bırak kardeşim, hani ameliyat mı sadece neden yani senin başaramamanda? Hani çünkü genelde bu böyle olur zaten. En başta başaramayan insanlara yani bahaneler, belki ben de başkasında görseydim ben de inanmazdım ama kendimden emindim. Son güne kadar Marmara İşletme gelse de potansiyelimin farkına varıp daha iyi yerlere geleceğimi düşünerek tercih döneminde de son güne kadar bekledim. Hatta son anda arkadaşlarıma şey de dedim. Tercih dönemi bitiyordu artık. Süresi bitiyordu geçen sene tercih yaparken. Ben dedim tercihleri sildim. Yani şaka yaptım aslında bir ama hatta inandılar da çünkü ben o tercih döneminde de bir arafta kalmıştım yani. Yazsam mı, tekrar hazırlansam mı? Çünkü ben daha iyi yaparım. Ameliyat çok kötü etkiledi. Hani AYT matematiğe çalışamadım son zamanlarda, işte o Ocak'tan Nisan'a kadar süreçte. Mesela gittiler integralde çok kolay bir soru sordular. Ben integral bilmiyordum mesela. Zaten 12. sınıf dediğim gibi hani temelsiz kötü bir geçen bir yıl. Sonrasında ben yazdım. Nasibimizde burası varmış. Marmara İşletme'ye yerleştim. Gittim. Çok büyük umutlarla gittim. Güzel geçti. Yani gittim İstanbul'a. Ankara'da yaşıyorum normalde. İstanbul'da yurduma yerleştim. Okuluma başladım. Sanki bir şeyler eksikti. Bilmiyorum yani. Okula başladıktan sonra dedim ki yok ya, ben zaten hep diyordum yani. Hani Marmara İşletme'ye yerleşmiş olsam da tekrar hazırlanacağım sınava. O 50 bini görmek istiyorum ya da 60 bin, 70 bini görmek istiyorum. Hani üzdü beni. Sıralama üzdü yani. Hani çünkü ben daha iyi yapacağıma emindim. Sonrasında o arada harçları yatırdık YKS için tekrardan. Ben o sırada Marmara İşletme'ye gitsem de bir buhran dönemi yaşadım. İstanbul'da bölümümle ilgili, ondan sonra yurdumla ilgili sıkıntılar yaşadım. Dedim ki tekrar hem zaten sınava girmek istiyordum. Alayım bir Mert Hoca kitabı. Benim zaten sınava hazırlanmamda, yani benim buralara gelebilmemde en büyük etken Mert Hoca'dır. Yani ben daha bu videoyu yeni çekiyorum. Aslında bir iki sene önce de diyordum yani inşallah güzel derece yaparım, güzel sıralamalar yaparım da video çekmek nasip olur bana da. İstiyordum yani. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın yani yanlış bir şey söylüyorsam. Ama Mert Hoca kitabı aldım bir tane. TYT matematik kitabı aldım. Bir tane de soru bankası çıkarmış bu sene Mert Hoca. Bizim zamanımızda yoktu ama. Onu aldım. 20 gün kadar okuldan geliyordum mesela.
YKS'de işte matematik, TYT matematikte bir video izliyordum. Ondan sonra soru bankası falan çözüyordum. Zaten edebiyatı bir sene önce mezuna kaldığım zaman çok güzel çalışmıştım. Yani görsel hafızayı kuvvetlendirip defter oluşturmuştum edebiyat hakkında. Ama beklediğimi alamadım yani. Bunlar da beni üzdü aslında. 2022 senesinde. Mesela denemelerde 22'ye 2, 23'e 1. Bazen bir iki tane olmuştur galiba. Full çektiğim olmuştu. Ama 18'e 6 yaptım edebiyatta. Tarihte mesela 9'a 1, 10'a 0 falan yapıyordum denemelerde. <laughs> Geldik sınava. 6'ya 4 yaptım. Hatta bir arkadaşımı 2 gün çalıştırdım tarihe sınavdan önce. O 8'e 2 yaptı, ben 6'ya 4 yaptım. Denemelerde 9'a 1, 10'a 0 yapıyordum. İşte bunlar da üzücü oldu. Çünkü çalıştığımı, daha iyileri hak ettiğimi düşünerek tekrar sınava girme sürecine girdim. Hatta okulu bırakacağım falan dedim bizimkilere. Çünkü iyi gitmiyordu benim için yani yolunda gitmiyordu. Sorunlarım vardı. Onlar da dedi ki tamam, bırakmak istiyorsan bırak ama şöyle düşün. Hani üniversitedeyken de sınava hazırlanma süreci, bunu kastediyorum aslında. Ama bırakma hemen. Gel biraz kafa dinle. O arada tam benim birinci dönemim bitiyordu. Çünkü ben de artık diyordum ki hani zaten kırık OBP'm var. Gideyim bir an önce ders çalışmaya başlayayım. Sınava hazırlanayım ki hani iyi yerlere gelebilmek için zaten kırık OBP benim için bir dezavantaj. Zaman kaybetmeyeyim. Sonrasında ben okula gitmemeye başladım. O arada birinci dönem bitti. Ama bizimkiler hani pişman olursun diye bana okulu bıraktırmadı. Dedi birinci dönemi bitir. O arada tam bizim tatil girdi. Deprem oldu. Ben 20-25 gün kadar matematik çalıştım. Sonrasında eve geldim. Pek çalışmadım yani <laughs> YKS'de. Pek değil, hiç çalışmadım. 20-25 gün kadar matematik çalıştım. İşte ilk 12 konuyu falan bitirdim matematikte. Sonrasında zaten edebiyatıma çok güveniyordum yani. Geçen sene o kadar iyi hazırlanmıştım ki ben Cumhuriyet'te en gereksiz yazar eserleri falan biliyordum. Gittiler mesela geçen sene Abdülhak'ı sordular. Hani bunlar kötü şeyler demiyorum ama hiç ayrıntı seçici bir sınav olmadığı için ben başarımı ortaya koyamadım yani. Bir de paragraf yanlışları üstüne gelince ben 18'in 6 yapmış oldum. Tarihte de yine öyle. İstediklerim olmadı. AYT matematikte kolay olunca beni attı 133 bine. Sonrasında ben bu sene dedim sınava gireceğim işte. Yazıldım. Sınav günü geldi. Girdim sınava. Sınav çok güzel geçti benim için TYT. İşte sınavdan çıktım, arkadaşlarımla konuştum. Dedim benim geçen seneden iyi geçti. Çünkü hani geçen seneki bilgi birikimime güveniyordum zaten. Unutmadığıma emindim.
Edebiyatım falan da iyi olduğu için güzel geçti. AYT'ye girdim. AYT de güzel geçti. Sonuçlar geldi. Ben 54 bine girdim. 40 OBP ile 120 bine attı. Ama yine de hani bakın ben nerelerden gelmişim. Çok kötü yerlerden geldim. OBP'm 69, 70. Arka sıralarda ders dinliyordum mesela. Ama isteyince demek ki OBP'n 69 olsa da yıllar sonra 54 bine girebiliyorsun. Benim bu sıralamam belki de hani bu sene çalışsaydım HAM'da belki de 15 bin, 20 bin gelirdi, bilemeyiz. Belki çalışsam daha kötü olurdu. Yani bu ihtimal dışı gibi duruyor. Ama yine de bilmiyorum yani bu videoyu çekerken de benden birileri bir şey kapsın. Üniversitedeyken de YKS'ye hazırlanılır. Zor süreç. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Yani bu sürece baş koyarken kimse size destek olmasını beklemeyin. Herkes destek olmuyor arkadaşlar. Tek başınasınız. Hem üniversite derslerini halledip hem de YKS'ye hazırlanmak kolay değil. Eğer ki gidip hiç istemediğiniz bir üniversiteye gidecekseniz yazmışsınızdır. İşte mesela 20 tane tercih oluşturmuşsunuzdur. Ya burası gelmez zaten. Ben orayı istemiyordum. Üniversiteye gideyim mi diyorsanız, mutlu olmayacaksanız, o bölümü istemiyorsanız bence, yani ben karar merci değilim ama hani bu günleri arkamda bırakarak söylüyorum. Hani size bir tavsiye verme uğruna bu videoyu çekiyorum. Bence gitmeyin arkadaşlar. Tamam 40 OBP ile kolay değil ama oluyor. 54 bine girdim. 120 bine atmış olabilir. Ama ben çalışmadım işte 20 gün. Geçen seneki bilgi birikimimle 54 bine girdim. Yani ben mesela bir 5 net daha AYT matematik yapsaydım belki de daha farklı şeyler konuşuyordum şimdi burada. Yani çalışsaydım, bir şeyler üstüne koysaydım daha iyi olurdu yani. TYT matematik olsun, işte ne bileyim TYT sosyal olsun, Türkçe. Ben paragraf çözmedim bu sene. Ama size isterseniz farklı bir videoda mezun senemde güzel çalıştığımı düşünüyorum. Her ne kadar 133 bine girsem de hani onun bir nasıl çalıştığım adlı video çekmek isterim. Arkadaşlar kolay değil. Üniversiteye gidip çalışmak, üniversitede hem dersleri halledip hem de YKS'ye hazırlanmak. Ama yapamayacağınız bir şey de değil. Bu hayata bir kere geliyorsunuz. Yani istemediğiniz bir bölümü 4 sene okuyup sonrasında istemediğiniz işlerde ömrünüzü tüketecekseniz hiç çevreye kulak vermeyin yani. Oturun bir sene daha çalışın siz gibi, hani sizin hayatınız bu. Kimse sizin hayatınıza eşlik etmeyecek yani yıllar boyunca. Hangi kararı verirseniz arkasında durun. Ama hani bir gaza gelip de ya ben işte tamam gitmiyorum o zaman üniversiteye deyip evde yatacaksanız böyle bir şey yapmayın. Hakkını vererek çalışırsanız, benim duyduğum çok insan var. Benim mesela oda arkadaşım çok değerli Abdurrahman, ona da selam olsun. Mesela eczacılık kazanmış ilk sene, gitmemiş. Demiş ki yani ben istemiyorum yani eczacılık.
Her ne kadar tutmuş, yerleşmiş olsa da düşük OBP ile mesela kırık OBP ile Abdurrahman mesela 12 bine girmiş sanırım. 25 bine atmış. Yani demek ki isteyen diş hekimliği tutturdu mesela şu an. Kardeşim, ona da gerçekten selam olsun. Çok değerli birisi. O da mesela şu an İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyor. Yani isteyince her şey oluyor. Kolay değil. Hiçbir şey kolay değil. Ama her şey sizin elinizde. Bu yola baş koyacaksanız kimseden destek beklemeden nasıl çalışacaksanız bir taslak oluşturun. Eylül, Ekim gelmeden bence başlayın. Her şeyi doğru yaptığınız zaman zaten bir domino taşı gibi devrile devrile size başarı gelecek. Yani bu dereceye giren insanlar hani ömürlerini tüketmiyor. Yok böyle bir şey. Doğru çalışmak önemli. 15 saat çalışmak önemli değil. Hani belki bazıları şey der bu videoyu izlerken. Ya 54 bine girmiş, bu bana nasıl akıl veriyor? Yani böyle düşünmeyin. Hani bunu bir sohbet havasında düşünün. Belki de ben karşınıza 3-5 kişinin karşısına çıkacağım. Hani ben bu videoyu çekmemde bir etken de aslında bir sohbet arasında yolda bir arkadaş dedi ki, sohbet ettik. Ben bir şeyler söylemişim ona ilham verici. Normal benim için bir sohbetti. Bir sene sonra karşılaştık memlekete geldiğimde. Dedi ki ben senin sayende üniversite kazandım. Yani çok mutlu edici. Hani ben kimim ki? Yani birine üniversite kazanayım. Aslında o kendi emekleriyle kazanmış. Ama belki de benim şu 15-20 dakikalık videomdan en ufak bir kelime sizi gaza getirip başlamaya, sınava çalışmaya başlayacaksınız. Mezuna kalmak kötü bir şey değil. Bir seneniz gidiyor gibi düşünmeyin. Her yer üniversite, her yere gidebilirsiniz. Önemli olan bence kalifiyeli üniversitelerden, güzel bölümlerden mezun olmak. Üniversiteden mezun olduğun zaman aydın bir kişi olabilmek. Yani zaten her yer üniversite. Gidemez misiniz? Gidersiniz. Üniversiteye gitmek mesele değil benim gözümde. Bir sene daha çalışın. Ben size isterseniz hani talep olursa yardımcı da olmak isterim. Kötü bir şey değil bu yani. Çalışırsınız. En güzel yerlere gelirsiniz. Hakkını veren hakkını bir şekilde alıyor. Ben 54 bine girdim. 133 bine gittim. Hani 135, 133 bine girdiğim okula yerleştim. Hayırlısı buymuş diyorum ama mesela kendi potansiyelimi gördüm. İlla her şey üniversiteye yerleşmek değil. Belki de ben bunu şöyle kolay konuşabiliyor olabilirim. Marmara Üniversitesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. Yerleştim, kafam rahat. Belki o yüzden diyorum ama hayırlısı buymuş. Ama benim içimde de kalmamış oldu. 54 bine girebileceğimi gördüm. İsteseydim 20 bine de girerdim. Çalışmadım ben bu sene. Herkes nasibini yaşar. Ama mezuna kaldım. Ya işte ben okulsuz mu kalacağım? İşte benim arkadaşlarım gidiyor. Ben işte bu sene de kazanamazsam. Kazanırsın. Neden kazanamayasın? Neden kazanamayasın yani? Sen istersen olmayacak bir şey yok yani.
Bunlar böyledir. Ben bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bir giriş videosu oldu benim için de YouTube adına. Üniversite bak mezuna kalmışım. Kötü geçen bir lise hayatı. Ben kimyadan 4 aldığımı hatırlıyorum bu arada. Gerçekten isterseniz bunu bir şekilde yeni YouTube'a giriyorum. Belki de daha video çekme fırsatım da olmayacak ama isterseniz yapabilirsem de eklerim. Kimyadan 4 aldığımı, matematikten 20-30 aldığımı. Yani benim iyi bir lise hayatım yoktu. Mesela zayıfım oluyordu. 9'da 10'da. 11'de işte biraz daha ilgilenmeye başladım ama o da işte hani 11'de de vardı galiba. Evet, 11'de de vardı. Matematiğim yine zayıftı mesela. Eşit ağırlığa geçtikten sonra kimya, biyoloji, fizik lanetinden kurtulduk. O yüzden zayıfımız olmadı. Demek istediğim lise hayatı kötü. Ondan sonrasında mezuna kalmışsın. Dershaneye gitmemişsin. Yani gidebilirdim ama tercih etmedim. Yani baktığın zaman bunların bir arada yapabilir misin? Kolay değil. Ama istesen yapıyorsun demek ki. Bak 54 bine girmişim. 10 bine girenler var. Birinci olanlar var. İşte 10. olmuş adam mesela. Soruyorsun nasıl yapmış? Diyor ki ben evde çalıştım. Evde çalışılır. Kararsız olan arkadaşlar, kendinizden eminseniz, size bir engel yoksa, kardeşiniz sizi çok rahatsız etmiyorsa, kafa değişikliği anlamında tutar kütüphaneye gidersiniz. Kütüphane size iyi gelir mesela, çalışan insanlar. Ben mesela Ankara'da ameliyat olduğum zaman, ameliyat olmadan önce Millet Kütüphanesi'ne gidiyordum. 2 saat yol çekiyordum arkadaşlar. Yani zafere giden yolda dikenli yollar da var. Hani kolay değil. 2 saat gidiş, 2 saat geliş. Çalışabildiğim saat 4-5 saat oluyordu yani kütüphanede. Ama mesela oradaki çalışmanın hani böyle çok farklı olduğunu düşünüyordum. Çok güzeldi yani. Herkes çalışıyorken görmek, güne erken başlamak. Yani gece de ders çalışırsın. Yani sabah 8'de kalkacaksın diye bir şey yok. Ben gece de çalışıyordum. Mesela saat 12'de gece başlıyordum. Sabaha kadar çalıştığımı da biliyorum. Ramazan ayında mesela. Yani bu video bir giriş videosu oldu arkadaşlar. Hani yarın bir gün işletme okuyanlar görür bu videoyu. Belki işletme hakkında da güzel şeyler söylerim size. Ben işletmeye tekrar nasıl ısındım bunları falan da anlatırım. Bu bir giriş videosu oldu dediğim gibi. Bazı şeyleri tekrar ediyor olabilirim. Lütfen kusura bakmayın. Amacım size kendimce faydalı gördüğüm ya da yanlış gördüğüm kendimde sizin yapmamanız için ya da bunu böyle yapın diyebilecek karar merci de değilim ama inşallah birilerine faydalı olur. Çok da konuşamadım, kusura bakmayın. Dediğim gibi eğer ki bu video birilerine ulaşırsa ve derse ki hani yorumlarda belirtirseniz Ben yeni video çekerim. YKS'ye nasıl hazırlandım? Benim aslında geçen sene hedefim 50 bine 60 bine girmekti. Ama üniversite okurken de 50 bine giriliyormuş. 20 gün, 20 gün çalıştım ben. Yani 20 gün çalışmayla girilmez. Böyle şeylere inanmayın. 20 gün çalıştım 50 bine girdim. Yok. Ben 20 gün çalıştım 50 bine girdim ama geçen seneki bilgi birikimimle girdim. Yani hayal satan insanları boş verin arkadaşlar. Oturacaksınız. Yeri gelecek gezeceksiniz. Yeri gelecek işte sinemaya gideceksiniz. Yeri gelir tiyatroya gidersiniz. Yeri gelir erkekler için söylüyorum, halı saha maçı yaparsınız. Yeri gelir dışarıda arkadaşlarınızla vakit geçirirsiniz. Ama kimse kolay kolay buralara gelmiyor. Bir senenizi adam akıllı oturup çalışacaksınız. Sonrasında çok güzel, gerçekten farklı bir şehre gitmek, işte kendin olabilmeyi öğreniyorsun. Üniversite okumak, farklı şehirde. Bazen hani kötü günler de geçiriyorsun gittiğin yerde. Ama bunlar seni daha güçlü bir sen yapıyor. Ben bu sene ikinci sınıfa geçeceğim. Bakalım bu sene neler kazandıracak bana. Çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İnşallah bir video çekme daha fırsatım olur. Sizlerden de talep olursa. Ben YKS'ye nasıl hazırlandım bunu anlatmak isterim. 335 bine girmişim ilk sene. Son sene 35 bine girmişim. Yani pardon 54 bine girmişim son sene. Yani demek ki isteyince oluyor arkadaşlar. İsterseniz 10 bine de girersiniz, 20 bine de girersiniz. Bunlar ağızdan çıktığı gibi kolay olmasa da isteyen adam başarır. Başaramayacağı bir şey yok yani. Son sözüm buydu. Teşekkür ederim. Yorumlarda belirtirseniz istediğiniz şekilde video çekmeye çalışırım. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bu tatil sürecini iyi değerlendirin. Tekrar hazırlanacaklar için söylüyorum. Kafanızı bir rahatlatın. Sonrasında zaten <laughs> sınav süresinde bomba gibi çalışmaya devam edeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.